Merhaba arkadaşlar. Ben Xenforogen TR'den BIOS Deli. Bu videoda, daha doğrusu seri yapacağım videolardan ilkine hoş geldiniz. Bu seride neler olacak? Öncelikle Xenforogen TR forum yazılımı için sunucu kurulumunu göstereceğim. Hosting'den anlatmayacağım. Herkes hosting zaten aldıktan sonra önünüze cPanel'i veriyorlar. Tabi cPanel'in de ekstra parasını sizden alıyorlar. Veya ayrı bir sunucu, sanal sunucu veya sunucu kiraladığınızda bunlara ekstra maliyet çıkarıyorlar paneller için. Ben ücretsiz paneller üzerinden gideceğim. Bu videomda CyberPanel'in kurulumunu anlatacağım sizlere. Xenforo yazılımı için. Xenforo Türkiye'deki söylenimi sanırım Xenforo yazılımı için. Öncelikle CyberPanel sitesine giriyorum. Buradan Installing CyberPanel dediğimde CyberPanel'in kurulum sayfası. Yani dokümanı nasıl kuracağını, nelere ihtiyaç duyduğunu, ne özellikleri olduğunu vesaire kısaca özetleyen basit bir sayfa. Burada minimum gereksinim olarak bize CentOS 7, CentOS 8, Ubuntu 18.04 veya 20.04 demiş, Python 3x demiş, 1 GB RAM veya üstü demiş, 10 GB da disk alanı demiş. Unutmadan söyleyeyim, CyberPanel Apache web server'ını kullanmıyor. OpenLiteSpeed denilen LiteSpeed'in ücretsiz açık kaynak kodlu bir geliştirdiği, yani LiteSpeed'in alt versiyonu diyeyim, bir web server'ını kullanıyor. Bu arada 2 GB RAM, bir domain ve bir işlemci altında Enterprise sürümünde kullanabilirsiniz LiteSpeed'in. Bunu kurarken unutmayın, daha sonra dönüşünüz yok. Sunucunuza format atmanız gerekir. LiteSpeed'in paralısını kullanmak istiyorsanız tek domain, yani tek internet adresinde hakkınız var. CyberPanel'in kurulumu için burada bilgiler başlıyor. Demiş ki tek alttaki hosting server hizmet sağlayıcılarıyla tek tuşla, yani buradaki listedeki sağlayıcılarda tek tuşla CyberPanel'i kurabilirsiniz demiş. Ama biz bunların dışında, ya şöyle örnek vereyim. Türkiye'den hizmet aldığımızı varsayacağım. Türkiye'deki bir sunucuyu aldık. Yapmamız gereken tek şey normal OpenLiteSpeed için buradaki kodu alıp SSH, yani sunucumuza uzaktan bağlanmamızı sağlayan konsola yapıştıracağız. Enter deyip çalıştıracağız. Otomatik olarak kurulumunu tamamlayacak. Ücretli Enterprise LiteSpeed, yani paralı LiteSpeed kullanmak istiyorsanız buradaki kod ile kurulum yapmanız gerekiyor.
Kurulumdan sonra işte erişim için örnek vermiş. Buradan LiteSpeed'in farklı versiyonlarını yüklemek isterseniz bununla ilgili bilgi vermiş. Kurulumdan sonra 503 hatası alırsanız ne yapmanız gerektiğini anlatmış. Kurulum tamamıyla bundan ibaret. Ben şimdi öncelikle Vultr'dan bir adet sunucu temin edeceğim. Niye Vultr? Çok güvenilir bir firma, çok büyük bir firma. Kendini ispatlamış bir firma. Ve benim onda uzun süredir bakiyem var. Buradan deploy dediğimde ürünler kısmından hesabıma giriyorum. Cloud Compute'dan ben Amsterdam'ı seçiyorum. Lokasyon olarak bana en yakın lokasyon Amsterdam. Siz Türk bir sağlayıcıdan aldığınızda zaten Türkiye lokasyonu da sahip olabilirsiniz. Türkiye lokasyon kullanmanızın size ne gibi artısı olur derseniz, internet sitenize giriş yapan kullanıcılar daha düşük ping süreleri ve daha hızlı sayfa yüklenmelerine sahip olacaklar. CentOS 8 varsayılan seçmiş. Ben burada en düşük paketi seçeceğim. 5 dolarlık. CentOS 8 üzerinden değil de CentOS 7 x64, yani CentOS 7 64 bit üzerinden ben kurulumu anlatacağım. Çünkü CentOS 8 güncelleme desteğini 2029'u sanırım geri çekti 2021'e. Geçenlerde bir blog yazısı yayınladılar. Geçenlere sıkıntı yarattılar, öyle söyleyeyim. Daha sonra güvenlik güncelleştirmeleri, işte yazılım güncellemeleri falan sıkıntılı olabilir. O yüzden CentOS 7 seçiyorum. Veya buradan Ubuntu'nun 20.04 veya 18.04, şurada CyberPanel'in sitesinde belirttiği versiyonlardan birini kurabilirsiniz. Hatta ben hiç CentOS'a girmeden Ubuntu üzerinden göstereyim. Şuradan Ubuntu 20.04'ü seçtim. 5 GB şey özür diliyorum, 5 dolarlık paketi seçiyorum. 25 GB alanı varmış. 1 GB RAM'i, 1 TB trafiğe sahip, bir işlemci çekirdeği kullanma hakkına sahip olacağım bir sunucu. Ben buradan BIOS dediği seçiyorum. XN4GenTR, özür diliyorum. Kurulum tamamlanıyor. Firmaya göre değişiyor veya aldığınız firma daha sonra mail olarak da sunucu bilgilerini yollayabiliyor. Burada ortalama 1 dakika civarı sürüyor sunucu kurulumu. 45 saniye, 1 dakika civarı. Şu anda aktif değil dedi. Biraz daha bekliyorum. Bu arada Linux sunucunuza PuTTY denilen yazılımla bağlanın. Bunu internetten indirebiliyorsunuz. Boyutu çok çok küçük. 1.12 MB bir boyutu var. Bu yazılımla bağlanabiliyorsunuz.
Sunucum şu anda yükleniyor. Bazı fonksiyonlar çalışmayacak. O yüzden birazcık daha bekliyorum. Şurada root şifremiz, sunucu IP adresimiz gelmiş. Ben buradan IP adresimi alıyorum. SSH dediğimiz sistem Linux sunuculara konsol, yani Windows'taki CMD ekranı gibi erişim yapmamızı sağlayan bir protokol. 22 portunu kullanır. FTP bildiğiniz gibi 21'i kullanıyor. Bu 22 portunu kullanıyor. Ayrıyetten FTP yazılımı kurmadan 22 portun üzerinden güvenli bir erişim de sağlayabilirsiniz. Onları daha sonraki aşamalarda göstereceğim. Sunucuya giriş yapıyorum. Henüz gelmemiş. Evet, şimdi gelmiş. Şurada bazı firmalarda konsol yazılımı da var. PuTTY'ye gerek olmadan direkt sunucuya oturum açmanızı sağlayabiliyor. Geldi sunucum. İlk ekranda bu uyarıyı verir. Bu sunucuya güvenli şifreli bir bağlantı yaptığınızı ve bu şifre anahtarının, parmak izi anahtarının ne olduğunu gösteriyor. Evet deyip geçiyoruz buna. Root sunucudaki en yüksek haklara sahip, yani işlem haklarına sahip kullanıcı anlamına geliyor. Buradan şifremizi alıyoruz. Mouse'un sağ tuşuyla yapıştırıp Enter dediğimizde karşımıza Ubuntu'nun karşılama ekranı geldi. Burada ne kadar sistemin load dediği, sistemin ne kadar yük altında olduğu. Şu değer 5-6'ların üstüne çıktığı zaman sıkıntı yaratmaya başlıyor. Yine onları hepsini ilerleyen aşamalarda göstereceğim. Şimdi sunucumuza erişim sağladıktan sonra ilk yapmamız gereken şey passwd komutuyla şifreyi değiştirmek. Enter diyorum. Yeni şifreyi yaz diyor. Yazdım. Farklı karakterler gir diyor. Zor bir şifre yaz diyor. Tekrar yaz diyor. Yazdım. Az önceki şifremi beğenmedi. Sunucuma şifresini, şu şifreyi değiştirdim. Artık şifre aklımdaki şifre. Şimdi cPanel'in esaretinden sizi internet sitenize kurtaracak panellerden birine kurulumuna geçiyoruz. Buradan açık kaynak kodlu CyberPanel'i kurulum komutunu alıyorum. Sağ tuşla yine SSH'ıma, yani terminal ekranıma, konsol ekranıma yapıştırıp Enter dediğimde kontrol ediyor. Gerekli yazılımları internetten arıyor. IP adresi doğrulanıyor, işletim sistemi vesaire doğrulanıyor ve böyle bir ekran geliyor karşımıza.
CyberPanel kurucusu. Buradan install CyberPanel diyorum. Yani CyberPanel'i kur. Yine burada soruyor. Açık kaynak kodlu mu, Enterprise versiyonu mu? Ben açık kaynak kodlu diyorum. Enter diyorum. Full olarak CyberPanel'in kurulumunu istiyor musun diyor. PowerDNS sitenize kullanıcılar erişirken sitenizin IP adresini bulması için gerekli olan bir modül. Postfix mail transferi için gerekli olan bir uygulama. Pure FTP'de FTP girişi yapabilmeniz için gerekli olan bir uygulama. Ben hepsine Y deyip, yani yes kabul ediyorum deyip enter diyorum. Uzaktan MySQL erişimi istiyor musunuz diyor. Bunu istemezseniz sunucunuza uzaktan MySQL erişimi sağlayamazsınız. Varsayılan olarak hayır. Birçok sunucuda zaten bunun erişimi kapalıdır. Ben de kapalı olsun. Yani sadece sunucum kendi içerisinde SQL yazılımına, veri tabanı yazılımına erişebilsin diyorum. Buradan isterseniz diyor farklı bir versiyonunu da yazıp kurabilirsiniz diyor. Ben bunu enter diyorum. Geçiyorum. Son versiyon olsun diyorum. Buradan varsayılan admin şifresi ne olsun diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 varsayılan şifreymiş. Tavsiye edilen rastgele şifreymiş veya S tuşuyla set password ile kendiniz de seçebilirsiniz diyor. Ben random, bana rastgele bir şifre versin diyorum. O da geçti. Memcached yani Memcache yazılımı, Memcached Türkçesini söyleyeyim size. Türkçe olarak telaffuz edeyim. Kurulsun mu diyor. Arka plan yazılımı. Bu neye yarıyor? Sitenize daha fazla ziyaretçi girdiğinde sunucunun her isteği tekrar tekrar işlemesi yerine bu yazılımın ön belleğinden, yani hafızasından direkt kullanıcıya yönlendirmesi. Böylece daha az kaynak tüketimine sebep olacak. Tabii ki ben de yes diyorum. Redis yine benzer bir yazılım. İsterseniz kurabilirsiniz ama en son hatırladığım Xenforo'da Redis için ayrı bir eklenti kurmak gerekiyor. Bunu no deyip geçiyorum. Burada diyor ki Watchdog script will be Watchdog dursun mu diyor. Bunu default'unu seçip varsayım olarak yes diyorum. Cyberpanel'in varsayımı olarak o script'i durdursun. Sunucumu kurulum aşamasına geçti. Kurulumdan sonra videoma devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, CyberPanel'in kurulumu bitti. Kurulum yaklaşık 12 dakika 58 saniye sürmüş. Bu bilgisayarınızın yani sunucunuzun internet hızına veya teknik donanımına göre değişebiliyor. Şuradan şu bilgileri kontrol C'ye basıyorum. Bu arada açtığı portları göstermiş. Güvenlik duvarına onları da göstereyim size. Port hizmet sağlayıcınız 25 yani mail yollama portunu kapatmış olabilir diyor. Bu yüzden e-posta yollamanızda sıkıntı olabilir diyor. Bu artık hosting firmanızda sizin aranızda bir durum olacak. Sunucuya restart atsın mı diyor. Varsayılan olarak no. Ama ben yine manuel olarak atacağım. Şuradan Ctrl C tuşuyla bunları aldım. Şuradan yeni bir not defteri oluşturayım. Bunun içine belgeleri kaydettim. Şifreleri, özür diliyorum, belge dedim. Daha sonra reboot dediğimde, enter dediğimde sunucum resetlenmiş olacak. Şuradan kullanım grafiklerinden görebiliyorsunuz. Artı olarak şuradan server reset atabiliyorsunuz. Konsol ekranından ben sunucunun açılıp açılmadığını zaten görebiliyorum. Şu anda sunucu tekrar açıldı. <sighs> Tekrar isterseniz bunu yeni PuTTY açıp IP yapıştırıp tekrar giriş yapabilirsiniz. İsterseniz şuradan mouse'un sağ tuşuyla tıklayıp Restart Session dediğinizde tekrar giriş ekranınız geliyor. Root yazıyorum, şifremi yazıyorum ve SSH panelime yani konsoluma tekrar erişim sağladım. Burada fark ettiyseniz artık CyberPanel'in bilgileri de geliyor. IP adresinden yani giriş ekranından bağlanabilirsiniz diyor. CyberPanel'in tadını çıkarın falan fıstık diye uyarılar veriyor. Yanlış şeyi kopyalamışız bu arada. Şunu Ctrl C ile kopyalıyorum. Panelime Enter dediğimde SSL şifresi bu IP adına olmadığı için, domain adına olmadığı için hata veriyor. İlerle diyorum. Ve karşımızda CyberPanel'in giriş şifresi açıldı. Buradan panel bilgilerini alıyorum. Konsol erişimi de sağlayabilirsiniz. CyberPanel'e konsol komutlarıyla da yönetebilirsiniz ama ben görsel olarak size göstereceğim. Oralara girip kafa karıştırmaya gerek yok. Admin diyorum, şifremi seçiyorum. Dil olarak Türkçeyi seçtim. Giriş yap dedim ve karşıma CyberPanel'in yönetim ekranı geldi.
Burada kullandığı RAM miktarı, disk miktarı, işlemci kullanımını gösteriyor. Sistemimiz boş olduğu için %1 işlemci tüketiyor. Bundan sonrası domainimizi serverımıza yönlendirmek, name server oluşturmak ve internet sitemizin kurulumu. Kurulumdan önce Xenforo'nun istediği PHP modüllerin ayarlanması vesaire, bunları göstereceğim. Şimdilik hoşçakalın.